Kırda erik ağacı, etrafında alıcı, kızına meyil verdim, darılma Zeynep bacı. Dillala dillala, paraları verdim tellala, tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere. Dillala dillala, paraları verdim tellala, tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere. Kırda şeker kamışı, erken doğmuş güneşi, öyle bir yar sevdim ki dünyada yoktur eşi. Dillala dillala, paraları verdim tellala, tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere. Dillala dillala, paraları verdim tellala, tellal gözün kör olsun, beni verdim dillere. Kırda elma biter mi, gökten yıldız biter mi? Bana yardan geç derler, seven yardan geçer mi? Dillala dillala, paraları verdim tellala, tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere. Dillala dillala, paraları verdin tellala, tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere.